A artı B'nin kaç olduğu soruluyor. Eksi B'yi sol tarafa atarsak eğer artı B olarak geçer. iki bölü yedi var sağ tarafta. bir bölü üçü sağ tarafa atarsam eksi bir bölü üç olarak geçer. Buradan payda eşit dediğimde altı eksi yedi bölü yirmi bir olacak. O da eksi bir bölü yirmi bir olarak bulunmuş olur. X eksi iki y sıfır ise x eşittir iki y olacaktır. Yukarıdaki denklemde x gördüğüm yere iki y yazabilirim bu durumda. İkiler sadeleşince bir bölü y artı iki bölü y üç bölü y yapar. Buradan y eşittir üç olarak bulunur. Y gördüğüm yere üç yazarsam da x altıdır. L gördüğüm yere birinci denklemde üç m yazarsam k artı üç m eşittir yüz altmış üç. İkinci denklemimiz k artı m. O da yüz beş. Bunları taraf tarafa çıkardığımda k'lar gider. üç m eksi m iki m olacaktır. yüz altmış üçten beşi çıkarırsam da elli sekiz olur. Her iki tarafı ikiye böldüğüm zaman m'yi yirmi dokuz olarak bulmuş olurum. üç üzeri eksi bir, bir bölü üç olduğu için y artı üç x'i bir bölü üçe böldüğümde bu ne demek? üç bölü bir ile çarpmak demek. üç yukarıya çıkmış oluyor dolayısıyla. Yani kuvvet eksi olduğu zaman bunu paya aktarıyorum. Payda eğer kuvvet eksi ise bunu paydaya aktarabiliyorum. Üssün işaretini değiştirecek şekilde. Yani y artı üç x ile üçün çarpımı. Burada da dört üzeri eksi bir yukarıya dört olarak geçer. dört çarpı iki x eksi y. Buradan da üç y artı dokuz x, üçü içeriye dağıtıyorum. Eşittir sekiz x eksi dört y. Sonra dokuz, sekiz x'i sol tarafa atalım. dokuz x eksi sekiz x x yapar. üç y'yi sağ tarafa atalım. Eksi dört y eksi üç y eksi yedi y yapar. Buradan her iki tarafı y'ye böldüğüm zaman x bölü y'yi eksi yedi olarak bulurum. Ana kesir çizgisini önce tespit edelim. Eşittirin hizasındaki çizgiyi almam lazım. Yani biri bir artı bir bölü x'e böleceğiz demek bu. bir artı bir bölü x nedir?
X artı bir bölü x'tir. bire bölünce ters çevirmiş oluyorum. X bölü x artı bir, yani beş bölü üç eşittir bir artı x bölü x artı bir olacak. biri de sol tarafa atalım. beş bölü üç eksi bir nedir? iki bölü üçtür. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsak iki x artı iki eşittir üç x'tir. iki x'i sağ tarafa atarsam x'i iki olarak bulmuş olurum. Y'yi sağ tarafa atarsam x eşittir y artı z'dir. Y artı z gördüğüm yere ikinci denklemde x yazarsam iki x eşittir beş bin dört olur. Ve buradan biz x'i iki bin beş yüz iki olarak bulmuş oluruz. Burada arkadaşlar payda eşit dersek ne oluyor bakın, x kare eksi yirmi bölü beş x oluyor. Eşittir x kare eksi yirmi bölü dört x oluyor. Şimdi eşitlikte paydalar kendi arasında sadeleşebileceği gibi paylar da kendi arasında sadeleşebilir. Hemen x kare eksi yirmileri görüp sadeleştirmiyoruz. Çünkü sıfırdan farklı olan çarpanlar ancak sadeleşebilir. X sıfırdan büyük, yani sıfırdan farklı olacağından dolayı sadeleşebilir. Ama x kare eksi yirmiler, yani x kare eksi yirmi sıfır olabileceğinden dolayı sadeleştiremeyiz. O yüzden şöyle yazarız. X kare eksi yirmi parantezinde bir bölü beş eksi bir eşit sıfır şeklinde yazarız. O zaman x kare eksi yirmi sıfır olabilir ya da burası, burası sıfır olamayacağından dolayı x kare eksi yirmi sıfırdır. Bu da x karenin yirmi olduğunu gösterir. Her iki tarafın karekökünü aldığım zaman yirmi demek dört çarpı beş demek olduğundan dolayı x iki kök beş olarak bulunmuş olur. Ya da şıklarda iki kök beş olmadığından dolayı direkt karekök yirmi şeklinde de bırakabiliriz. üç x eksi yedi bölü üçü üç x bölü üç, yani x eksi yedi bölü üç şeklinde yazabilirim. Eksiyi parantezin içine dağıtırsak eksi x eksi bir olacaktır. O da bir eksi x bölü x eksi sekiz. Bakın burada x'ler gidince eksi yedi bölü üç ile eksi biri toplarsam da ne olur? Eksi yedi eksi üç eksi on bölü üç olur. Şu şekilde yazalım.
bir eksi x bölü x eksi sekiz. İçler dışlar çarpımı yaptığım zaman eksi on x artı seksen eşittir üç eksi üç x olacaktır. on x'i eksi on x'i sağ tarafa on x olarak atarsam on x eksi üç x yedi x yapar. üçü de sol tarafa atarsam yetmiş yedi olur. Her iki tarafı yediye böldüğümde de x'i on bir olarak bulmuş oluyorum. Eşittir'in hizasındaki kesir çizgisi ana kesir çizgisi. Dolayısıyla burada yapmamız gereken iki eksi x bölü ikiyi ikiye bölmemiz lazım. iki eksi x bölü iki de dört eksi x bölü iki yapar. ikiye bölmek demek bir bölü iki ile çarpmak demek. İşte şunları da diğerlerini de yazarsak her iki taraftan iki çıkarttığım zaman bunlar gidiyor. Burada sıfır kaldı. Sonra eksi dört eksi x bölü dört demek x eksi dört bölü dört demek. sıfırsa oradan x eksi dördün sıfır, x'in de dört olduğunu bulmuş olurum.